Bazı hacıların yaptıkları hatalar. Birincisi, ihramda yapılan hatalar. Hacının geldiği yöndeki mikatı geçip ihrama girmeden Cidde şehrine veya mikat sınırları içerisinde başka bir yere gelip orada ihrama girmesidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her hacının geldiği yöndeki mikattan ihrama girmesini emrettiği için bu hareket onun emrine aykırıdır. Mikatı ihramsız geçen kimsenin imkanı varsa tekrar mikat yerine dönerek oradan ihrama girmesi gerekir. Dönemezse Mekke'de bir kurban kesip hepsini fakirlere dağıtması gerekir. Hacının kara, hava ve deniz yolu ile gelmiş olması arasında hiçbir fark yoktur. Eğer hacı 5 mikatın hiçbirisine uğramadan geliyorsa hizasına geldiği ilk mikatta ihrama girer. O 5 mikat hac ve umre için ihrama giren mikat yerleri şunlardır. 1. Zulhuleyfe, Abyar Ali, Medine ve o yönden gelenlerin mikatıdır. Yerleşim yerlerinin genişlemesi sebebiyle şu an Medine sınırları içerisindedir. Mekke'ye yaklaşık olarak 400 kilometre uzaklıktadır. 2. Karnül Menazil, Seylül Kebir, Necid bölgesi o yönden gelenlerin mikatıdır. Mekke'ye yaklaşık olarak 70 kilometre uzaklıktadır. 3. Cuhfe, Suriye, Ürdün, Filistin, Mısır, Fas, Tunus, Cezayir ve o yönden gelenlerin mikatıdır. Cuhfe, Rabi denilen yere yakın olup sahil kıyısında eski bir köydür. Şu an Rabi denilen yerde ihrama girilmektedir. Mekke'ye yaklaşık olarak 220 kilometre uzaklıktadır. 4. Yelemlem, Saadiye, Yemen ve o yönden gelenlerin mikatıdır. Mekke'ye yaklaşık olarak 70 kilometre uzaklıktadır. 5. Zat-ı Irk, Irak ve o yönden gelenlerin mikatıdır. Mekke'ye yaklaşık olarak 70 kilometre uzaklıktadır. Evet. Bu birincisi ihramda yapılan hatalar. İkincisi tavafta yapılan hatalar. Bir, tavafta Hacer-i Esved Esved'den önce başlamak, halbuki tavafa Hacer-i Esved'den veya Hacer-i Esved'in hizasında başlamak gerekir. 2. Tavafı Hicri Kabe'nin içerisinde yapmak. Hicri Kabe, Kabe'ye dahil olduğu için Kabe'nin tavafı Kabe'nin içinde yapmış olur ki bu şekilde Kabe'nin tamamı değil de bir kısmı tavaf edilmiş olur. Bu sebeple Hicri Kabe'nin içerisinde yaptığı tavafı geçersiz olur. 3. Tavafın her şaftında remel yapmak. Halbuki remel özellikle kudum tavafının ilk 3 şaftında yapılır. 4. Hacer Esved'i öpmek için itişip kakışmak, bazanda da dövüşmek ve küfretmek Müslümanlara o eziyet olduğu için bu gibi şeyler asla caiz değildir. Çünkü bir Müslümanın Müslüman kardeşine küfretmesi veya ona vurması da asla caiz değildir. Hacer Esved'i öpmemek tavafa bir zarar vermez. Zira Hacer Esved'i öpmese de tavafı geçerlidir. Hacer Esved'i öpemeyenin hizasına geldiğinde uzakta olsa eliyle işaret ederek tekbir getirmesi yeterlidir. 5. Bereket umarak Hacer Esved'e el sürmek. Bu hareket dinde yeri olmayan bir bid'attır. Sünnet olan Allah'a ibadet amacıyla Hacer-i Esved'e el sürüp onu öpmektir. 6. Kabe'nin her köşesine veya bütün duvarlarına el sürerek bereket ummak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'nin Hacer-i Esved'le Rükn-i Yemani dışında hiçbir yerine el sürmemiştir. 7. Tavafın her şaftına has dua okumak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hacer-i Esved'e geldiğinde tekbir getirmiş, her şaftın sonunda Hacer-i Esved ile Rükn-i Yemani arasında şu duadan başka bir şey okumamıştır. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbimiz bize dünyada afiyet, helal rızık, faydalı ilim ve salih amel gibi güzellik ver. Ahirette de güzellik ve cenneti ver ve bizi cehennem azabından koru. 8. Bazı tavaf eden veya tavaf ettirenlerin seslerini yükselterek tavaf edenleri rahatsız etmeleri gürültüye sebep olmaktadır. 9. Makam-ı İbrahim'de tavaf namazı kılmak için izdihama sebep olmak, bu hareket tavaf edenlere eziyet olduğu için sünnette aykırıdır. Tavaf namazını Mescid-i Haram'ın herhangi bir yerinde kılmak yeterlidir. Üçüncüsü, saida yapılan hatalar. 1.
Bazı hacılar Safa ve Merve'ye çıktıklarında namazda tekbir alır gibi tekbir alarak elleriyle Kabe'ye işaret ederler. Sünnet olan ellerini dua için kaldırdığı gibi kaldırmasıdır. 2. Safa ile Merve arasındaki mesafenin tamamını her şartta koşmak, sünnet olan iki yeşil direk arasında koşmak, geriye kalan kısmında ise yürümektir. Dördüncüsü, Arafat'ta yapılan hatalar. Bazı hacılar Arafat sınırı dışına çıkarak güneş batıncaya kadar orada beklerler. Sonra güneş batınca Arafat'ta durmamış olarak Müzdelife'ye hareket ederler. Bu onların hacılarını geçersiz kılan büyük bir hatadır. Çünkü haccın büyük bir çoğunluğu Arafat'ta durmakla olur. Hacıların Arafat sınırı dışında değil de içinde durmaları gerekir. Buna çok dikkat edilmesi gerekir. Arafat sınırı içine girme imkanı bulamazlarsa güneş batmadan evvel önce Arafat sınırının içerisine girmeleri yeterlidir. Yine bayram gecesi Arafat sınırı içine girmeleri de hacılarının geçerli olması için yeterlidir. Arafat sınırı içinde bayram gecesi Arafat sınırı içine girmeleri de hacılarının geçerli olması için yeterlidir. 2. Bazı hacıların güneş batmadan önce Arafat'tan ayrılmaları da caiz değildir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem güneş batıncaya kadar Arafat'ta durmuştur. 3. Arafat Dağı'na tırmanarak tepesine ulaşmak için izdiham çıkarmak ki bundan pek çok zararlar doğmaktadır. Halbuki Arafat'ın her tarafı vakfe yeridir. Oraya tırmanmanın veya tepesine namaz kılmanın dinde bir yeri yoktur. 4. Bazı hacılar Arafat Dağı'na yönelerek dua ederler. Halbuki sünnet olan dua ederken kıbleye yönelmektir. 5. Bazı hacılar Arefe günü belirli yerlerden toprak veya çakıl taşlarını toplayıp kümeler yaparlar ki bunun da dinde yeri yoktur. Beşincisi, Müzdelife'de yapılan hatalar. 1. Bazı hacılar Müzdelife'ye iner inmez henüz akşam ve yatsı namazını kılmadan taş toplamaları ve cemreleri atılacak taşların mutlaka Müzdelife'den alınması gerektiğine inanmaları, cemrelere atılacak taşları harem sınırlarından istediği gibi yerden alması caizdir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sabit olan Akabe cemresine atacağı taşları Müzdelife'den alınmasını emretmemiş. Sabah olunca Müzdelife'den ayrılıp Mina sınırlarına girdikten sonra kendisine taş toplanmış cemrelere atacağı diğer taşları ise Mina'dan almıştır. Bazı hacılar taşları ile su yıkarlar ki, taşları su ile yıkarlar ki bunun da dinde bir yeri yoktur. Altıncısı, cemrelerde yapılan hatalar. Bir, bazı hacılar cemrelere taş atarlarken şeytanları taşladıklarını zannedip onlara küfür ve öfkeyle taş atarlar. Cemrelere taş atmak Allah adını anmak için meşru kılınmıştır. 2. Bazı hacılar cemrelere büyük taş ve terlik tahta atarlar. Bu hareket Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yasaklamış olduğu dindeki aşırılıktır ki cemrelerde atılan bu gibi geçerli şeyler geçerli değildir. Meşru olan koyun dışkısı büyüklüğünde de fiske taşı kadar taşları toplamak, fiske taşı kadar taşları taşları toplayıp atmaktır. 3. Peygamber sallallahu bu bazı hacılar taş atmak için cemrelerin yanında izdiham çıkarır veya başkalarıyla kavga ederler. Meşru olan gücünün yettiği kadarıyla kimseyi incitmeden taş atmaya çalışmaktır. 4. Bazı hacılar taşların hepsini birden atarlar ki alimler böyle yapanın sadece bir taş atmış olacağını belirtmişlerdir. Meşru olan her taşı tekbir getirerek ve tek tek atmaktır. 5. Bazı hacılar geçerli güçleri yettiği halde meşakkat ve izdihamdan kaçmak için taş atmaya başkalarını vekil ederler. Halbuki vekalet olayı hastalık ve benzeri durumlardaki aciz kimseler içindir. Yedincisi, veda tavafında yapılan hatalar. 1. Bazı hacılar Mina'dan ayrılarak Mekke'ye dönüş gününde cemreleri taşlamaya Kabe'ye giderek veda tavafını yapar, ardından Mina'ya dönerek cemrelerini taşlayıp oradan memleketlerine dönerler. Böylece son işleri Kabe ile değil de cemrelerle olmuş olur.
Halbuki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hiç kimse son işi Kabe ile olmadıkça, Kabe'yi tavaf etmedikçe Mekke'den ayrılmasın diye buyurmuştur. Veda tavafı hac ibadetiyle ilgili her şey tamamlandıktan sonra ve yola çıkılmadan hemen önce yapılması gerekir. Hacı veda tavafından sonra kısa bir sürenin dışında Mekke'de beklemeden hemen ülkesine dönmesi gerekir. 2. Bazı hacılar veda tavafından sonra Kabe'ye saygı gereği olduğuna iddia ederek yüzlerini Kabe'ye dönüp Mescid-i Haram'dan geri geri çıkarlar. Bu hareket dinde yeri olmayan bir bid'attır. 3. Bazı hacılar veda tavafını bitirdikten sonra Mescid-i Haram'ın kapısında Kabe'ye dönerek veya veda eden kimseler gibi dua ederler ki bu da dinde yeri olmayan bir bid'attır. 8. Mescid-i Nebevi'yi ziyaret ederken yapılan hatalar. Bir Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kabri ziyaret edilirken bereket umarak duvar ve demir parmaklıklarına yüz el sürmek, pencerelere ip ve benzeri şeyleri bağlamak, bereket Allah ve Resulünün meşru kıldığı şeylerdedir, bid'atlarda değildir. 2. Medine'de Uhud Dağı'ndaki mağara ile Mekke'deki Hira ve Sevr mağaralarına gidip taş ve ağaçlara bez bağlamak, Allah'ın izin vermediği şekilde dua etmek, oraları ziyaret etmek için meşakkatlere katlanmak, bunların hepsi İslam dininde yeri olmayan bid'atlardır. 3. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hatırası diye iddia ettikleri devenin çöktüğü yer, yüzük kuyusu ve Hazreti Osman'ın kuyusu gibi yerleri ziyaret etmek ve bereket umarak bu gibi yerlerde toprak almak. 4. Baki kabristanı ile Uhud şehitlerinin kabirlerini ziyaret ederken ölülere yalvarıp yakararak onlardan medet ummak, oralarda yatanlara yaklaşmak ve oralarda onlardan bereket ummak için kabirlere para atmak ki bunlar çok büyük hatalardır. Alimlerin dediği, Kur'an ve sünnetin gösterdiği gibi bu hareket büyük şirktir. Zira yalvarmak, kurban kesmek, adak adamak gibi ibadetler sadece Allah'a yapılır, ondan başkasına da yapılamaz. Nitekim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Nitekim Allah Azze ve Celle bu konuda şöyle buyurmaktadır. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Daha önceki bütün dinlerde insanlar ve cinler Allah'tan başkasına ibadet etmemek ibadetleriyle de yalnızca Allah'ın rızasını istemekle emrolundular. Başka bir ayette de şöyle buyurmaktadır. وَاَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلّٰهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللّٰهِ أَحَدًا. Mescitler yalnızca Allah'a ibadet etmek içindir. Buralarda ibadet ve duayı yalnızca ona yapın ve ondan başkasına ibadet etmeyin. Allahu Teala'dan Müslümanların hallerini düzeltmesini, onların dinlerinde bilgili kılmasını ve onların fitnelerin şaşırtmasından korunmasını dileriz. Şüphesiz ki o duaları hakkıyla işiten ve kabul buyurandır.